Merhaba arkadaşlar. Bugün okul vlog yapıyoruz. Bombik okulu. Yani Bombik School İngilizce'de. Şimdi ben size herkes tanıtayım. Ömer. Her videodan bilirsiniz. Tasma. Bunu ayıcı kombosundan bilirsiniz. Bombik Mehmet. Bunu bilmezsiniz. Düştü.
Bombik Mehmet, araba mısın ya sen?
Bakın bu şeker. Bunu bilmezsiniz. Geçelim neyse. Çocuğum, niye yere düşüyorsun? Bobby ile Minizi.
Merhaba.
Bilirsiniz kesinlikle.
Bir dakika da bir şey diyeceğim. Like atmayı ya da kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Ya da çinçinlara da basabilir. Ama bizim önerimiz, bizim 100 bin like olabilmemiz için lütfen hepsini yapın ya da abone. Beni seviyorsanız yapın ama sevmiyorsanız, Bobby'yi seviyorsanız da yapabilirsiniz. Bobby de çok tatlı çünkü.
Neyse, gelin hadi.
Evet.
Konumuz kesirler. Şimdi kesirler ne diyeceksiniz? Ben yazamadım pek. Evet, kesirler ne? Ya bilmeyenler için söylüyorum. Bakın bu bir tam ya da bir bütün diyebiliriz. Dersi kaynatmayın lütfen. Sonrasında buraya geçtiğimizde bu yarım oluyor. Bakın. Sus!
Bombik Mehmet de hiç akıllanmayı bilmeyecek herhalde.
Şimdi böyle yaptığımızda da 1, 2, 3, 4. 4 tane şeyimiz oluyor. Bu 4 ne? Çeyrek. Şimdi ben size bunlarla ilgili şeyler vereceğim. O zaman ben bunları öğretmiştim tabii. O zaman sınavlar başlasın. Başlıyoruz. Biz de o zamana kadar arkadaşlar onları geçin. Bana bakın.
Evet.
Siz. Gelin bakalım.
Bombik Mehmet, sen niye buraya resim çiziyorsun?
Boş ver onu sen, gel.
Şuraya, bunun arkasına.
Bakın.
Sen bilmezsin bence ya.
Şimdi bu Bombik A artı, aferin. Evet. İki yapıştırma vardı, aferin. Bunları bakmıştım aslında ben. A artı, Minizu'da A artı yine yapıştırma. Minizu'ya burada yine A artı. Çünkü yani bu şimdi neyse, bu yine A artı. Mini'ye. Yani Minizu'ya A artı. Şimdi buraya geldiğimizde bakın. Ömer'e geliyoruz. Ömer'e A artı vermişiz zaten. A artı yine. Ve ay bir dakika, ben buraya bir şey yazmıştım. Bu arası aslında bu Ömer'in şeyi.
Şimdi 1, 2.
Bu tahtanın çok güzel olduğunu düşünenler yoruma çok güzel ya da like atsın. Niye yoruma dediysen.
Evet arkadaşlar. 1, 2.
Hepsi çok güzel ki.
Ve arkadaşlar burada yazı var. Çünkü bu oraya sığmamıştı. Yani başka bir sayfaydı aslında. Oraya sığmadığı için biz buraya yapıştırdık. Normalde tasmaya bu A artı. Bombik Mehmet'e geldiğimizde F eksi, F eksi. Çünkü buranın doldurulması gerekiyordu tamamen.
Peki ben doğru yaptım. Herkes yapmış yaptı.
Sus çocuğum sen. İşine bak.
Bence bir tek sen yanlış yaptın. Herkes doğru yaptı. Tam tersi bence yani.
Şimdi bakın. Burası Bombik Mehmet'in şeyi ama yanlış. Çünkü bakın ben hem fazladan bir sürü yapıştırma yapmış hem de burayı yani bu burada olmayacaktı ve dolduracaktım F eksi. Burada yanlışlıkla A yazmışım arkadaşlar ben B aslında. Sonra da şekere geliyoruz. A artı A artı. A artı çok güzel yapmış burayı. Evet arkadaşlar. Ben defterimi okudum. Evet.
Okuma yok ki orada. Ne yapayım?
Ve kesinlikle buradaki Faber-Castell reklam değildir.
Çocuğum sus sen.
Faber-Castell bile yok. Kola var.
Sus ya. Çocuklar.
Çocuğum susmayı bilmiyor musun sen ya?
Bilmiyorum. Ödevi yapmayı biliyorum.
Çocuğum sen sus. Çocuklar şimdi bakın. Sınavlarınızı bitirdiniz mi?
Evet.
Topluyorum o zaman.
Evet.
Seninkini alıyorum ama.
Ay ay. Bitirdim evet evet. Evet.
Neyse artık bitirdinizse de bitirmedinizse de ben alıyorum.
Mini Züzü ne düşünüyorsun? Aa sen öyle olursa annem beni alıyor. Sen sonra uykum geliyor. Yine gidiyorum. Teneffüste uyuyorum. Sonra eve giderken yolda uyuyakalıyorum. Baba beni sırtına alıyor. Ve beni götürüyor. Sonra da oynuyoruz ve sonra da yine uykum geliyor. Bobiler'de uyuyakalıyorum. Sonra Bobby beni uyandırıyor. Ve son. Bobilerle de çok fazla uyuyoruz beraber.
Evet, hep bu şey oluyor. Çok güzel oluyor. Çok güzel bir anımız oluyor her gün.
Cidden.
Evet, şimdi hadi gelin bakalım.
<laughs> Biraz da komikmiş.
Evet, ilk başta Mini Zuzu'nunkinden başlayalım arkadaşlar. Bakalım. Buradan başlayalım.
Aa, Bobby'ye de İngilizce gelmiş bakıyoruz da.
Yok, İngilizce değil aslında. Yani ben arkadaşlar kağıt olarak bunları çektim. Yani aslında aynılar.
Ve okulu sevenler like atsın ya da yorum yazsın. Okulu seviyorum diye. Ya da okulu seviyorum yazmayı bilmeyenler için kalp atsınlar.
Arkadaşlar ilk kağıdımız doğru çıktı. Ama bunu göstermiyoruz.
Evet.
Kimin olduğunu bilmiyoruz. Şimdi bunda
Evet. Belki de Bombik Mehmet'in, belki de başka birinin yani. Hiç bilemiyoruz.
bilmiyoruz artık. Arkadaşlar şimdi buna geldik. Evet, bunu okuyoruz. Ha doğru, bu birinin o renkleri yoktu. O yüzden bunları doğru sayıyorum.
Evet.
Zaten bu öyle kalacak.
Evet yani. Aa, zaten Bobby'ye de Bobby çıkmış. Şurada gördüğünüz gibi Bobby'miz. Ve Zeynep'in kolunun olduğu yerde de öbür yarısı var Bobby'mizin.
Neyse susalım.
Evet.
Buna geçtik.
Evet.
Ha, arkası doğru. Yani ben onu elle yaptım. Şimdi bu kimindi ya? Bu galiba şekerindi. Yani şekerindi bu. Ama yani kaç doğru alacak? Pardon bir dakika. Şimdi geldik buna.
Evet. Aa, ama adlarını yazmamışlar. Ama olsun yani. Kendilerinin olduklarını biliyorlar en azından. Değil mi sınıf? Evet.
Ben bilmiyorum.
Zaten sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Aynen, o zaten hiçbir şey bilmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu tamam. Bu yani belli.
Yani çok belli.
Hı.
Acaba arkasını yapmış mıdır?
Arkadaşlar burada ne yazıyor?
Bakıyoruz arkasını. Zaten bu gitmiş herhalde sınavını çöpe atmış.
Aynen. <laughs>
Ve A4 kağıdına arkasına geçen bir boyadan yapmış.
Aynen arkadaşlar. Bu kimindi?
Evet.
Hatırlıyorum bunu.
Ben hatırlamıyorum. Doğru. Evet.
Ben Zeynep bana söyledi hocamı. Öğretmen Zeynep.
Tam yapmış.
Saçından gözükmüyor ama olsun.
A artı. Aferin.
Ve bu da sonuncu notumuz.
Kimin?
Ömer'in herhalde. Yo, Ömer'inki önce de okunmuştu.
Yo, ben bilmiyorum. Yani.
Yo, Ömer'inki defterde okunmuştu.
Evet. Sure.
Ve Zeynep'in kontrolü bitince bir Bobby'ye soralım. Ne düşünüyormuş acaba?
Hayır, ben dağıtayım.
Evet. O da Zeynep öğretmen dağıtırken Bobby'ye de bir soralım. Ne düşünüyormuş? Tabii ama tabii sınav. Şu sınav okumaları bitince. İlk defa Bombik Mehmet'in bu kadar akıllı durduğunu görüyorum.
Şimdi bu da bitti. Yapma. Tamam.
Minsu'yu da Bobby de hiç kıpırdamıyor ya.
Aynen.
Ne kadar akıllılar. Evet, şurada görüyor. Evet. Tüm sınıf akıllı aslında. Çünkü hiç kimse kıpırdamıyor.
Evet.
Ve Bobby, Mini Züzü, Ömer gözüküyorlar tabii.
Şimdi
Koalamız da.
sınavları dağıtıyorum.
Evet ve biz de o ara Bobby'ye bir soralım ne düşünüyormuş.
Yok yok, ben dağıttıktan sonra.
Evet, dağıttıktan sonra acaba herkes mutlu haberi alabilecek mi?
Al bakalım. Şeker, aferin, çok iyi çalışmışsın.
Yay! Annem bana şeker alacak, ben de üzerime süreceğim. Çünkü ben şekerim ya hani. Şapşik şeker ha.
Evet, Bobby sana da çok aferin.
Evet. Ve biz de-
Zuzu'ya da çok aferin.
Ve buradan da tüm sınıf gözüküyor. Ve ben de o ara şimdi size bir şey çizelim. Ki bir dakika.
Yok yok, bir gel. Şimdi sen beni çek.
Aa, evet.
Sen beni çek.
Öğretmenimizi çekelim, biz unutmuşuz.
Evet, iki şey kaldı. Acaba kime versin?
Bence tasmaya
Al tasma. Aferin.
Ve çok mutlu. Ve Bobby'ye dağıtılmışken de bir Bobby'ye soralım.
Sen
Ne düşünüyorsun Bobby?
Şimdi öncelikle Karnım çok acıyor.
Bobby Kurt.
Dersi acıkıyor ders yaparken. Sonra beslenmede canım acıktığı için şey bal getiriyorum, bal yiyorum. Sonra mı? Bir de sonra ne yapıyorum? Eve gidince hemen ödevlerime çalışıyorum. Yüz geliyor buraya. Uyku keyfi çalıyoruz.
Ha.
Bu kadar.
Ve böyle de güzel, çok güzel bir anımız oluyor. Ben niye bu kadar yakından gözüktüysem neyse.
Neyse.
Bombik Mehmet hiç üzülüyor mu? Yo, hiç üzülmem ben.
Üzülmem ben. Kameraya bir
Ben şunu alayım.
Ne? Ya kendimi ver. Ya bitmedi boyama.
Ay ah ya.
Şimdi çocuklar.
Annenize göstermeyeceksiniz. Gruba atacak öğretmeniniz. Tabii.
Hatta şu an atıyorum bile.
Akıllı tahtadan atabilir.
Telefonum nerede? Kim çaldı telefonumu?
Gel.
Aa.
Bombik Mehmet'ten beklenilir bir haber.
Durun siz şimdi burada durun.
Haber.
Eğer Bombik Mehmet kötü bir şey yaparsa bana söyleyin. Ben bir öğretmen odasına gidip geliyorum.
Ve o arada ben de size bir şey göstereceğim. Evet, gelin şimdi. Bakın ne yapacağım. Evet, bir dakikalığına. Bir bekleyin de. Şimdi.
Bombik sıfır almış.
Bombik Mehmet yerine. Evet.
Aldım telefonumu aldım ve arkadaşlar hemen arıyorum.
Kromili telefonumuz.
Evet.
Kromi. Dıt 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 dıt.
Neyse.
Evet.
Alo. Bu hanım. Bakın şu çocuğunuza biraz terbiye verin. Telefonumu çaldı ve sınavdan sıfır aldım. Ne? Bana ne ya, çalışacak? Şimdi Ömer'in annesini arıyoruz. Alo. Evet, Ömer çok iyi, böyle devam etsin. Hasan annesi. Ya ne yapıyorsun sen?
Bombik Mehmet. Geç ya.
Arkadaşlar biz videoyu çok uzatmayalım.